Arkadaşlar az önceki kayıtta e, bir sorun çıktı. Kaydı kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bugün bol bol para yatıracağız dediğim gibi. Şöyle bakın şurada çekiliş yap. Bakın şurada yüz tane bileti ben satın alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar satın aldım. Gördüğünüz gibi yukarıda yüz bilet yazıyor. Şundan birazcık açacağım. Çıkmazsa zorlamayacağım çok. Çünkü biraz biletleri pahalıydı. Şöyle açalım arkadaşlar. Arkadaşlar videonun bu kısmını atlayabilirsiniz sıkıldıysanız. Ama hızlandırabilirsiniz. Beni artık lütfen ünlü yapın ya. yedi aydır içerik üretiyorum o kadar. Hiç böyle ünlü olmadım. Böyle bir en az şöyle bir elli abone olalım. Artık canlı yayın açabileyim, size daha güzel video yapayım. Evet arkadaşlar hepsi bitti. Dükkana giriyorum. E arkadaşlar bakın burada bin tane de kostüm alabiliyormuşuz. Ben bir birazcık daha para yükleyip geliyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli tane daha aldım. Şöyle bir on tane daha açayım. O kostümü bir alayım ya. Hatta arkadaşlar geliş, gelişmişini alalım mı? Arkadaşlar siz biraz bekleyin, ben bir kapatıp gelişmişini alıp geleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin yaptım. Yap, yap, yapmayı başardım daha doğrusu. Çok zordu. Arkadaşlar şöyle şuradan iki bine aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar valla çok fazla para yatırdım. Bir abone olursanız annem yoksa ağzıma sıçacak. Arkadaşlar bir abone olun da sevineyim bari. Arkadaşlar şimdi buradan açık arttırmalara falan gidiyoruz. Arkadaşlar bu seksen yedi kayda e, oradaki şeyi açarken arada sırada falan altın çıkıyordu. Onları harcıyordum. Şu altınlarla şey yapacağım arkadaşlar. Para alacağım. Para bana lazım. Paralarla çünkü açık arttırmaya gidiyoruz. Niye böyle bir şey yaptığımı söylemeyin. Ben bilerek yapıyorum bunu. İstediğim zaman çünkü alabilirim. Mesela şu anda istesem kaç altın alayım? Arkadaşlar kırk altın alayım mı? üç lira. Ben hemen bir kırk altın alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar kırk altınımızı aldık. Ee, video olsun diye aldım gerçi. Arkadaşlar bu biraz yüz olsun, bunu da alacağım. İsterseniz. Ama arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın, ona göre alacağım. Arkadaşlar şöyle bir açık arttırmaya gidelim. Hatta birazcık ilerletelim ya. Bu, bu dandik şeylerle uğraşmayalım. Heh, şununla oynayayım. Arkadaşlar benim helikopteri çıkardım bir de. Helikopter çıkardığım için e, helikopterle geliyorum artık yerleri falan. Bu yer, buralara. Arkadaşlar oyunda domates var, tekme var. Mesela ben de e, şunu bir tekmeleyek, şuna tekmeleyek. Şuna bir şey atak, domates atak. Sonra teklif verek. Domates atınca teklif veremiyorlar arkadaşlar. Bu da bize avantaj sağlıyor.
yüzde yüz kazandık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar uygun bir fiyata almış olduk. Arkadaşlar bu paraları yüz bin yapıp kendime yeni bir araba alacağım. Ee, bu aldığımız altınlarla da arabayı yükselteceğim. Öyle yapacağım. Şu anlık bana para lazım. O motoru var arkadaşlar. Teklif verelim mi? Ben teklif vereceğim. İkisine tekme atıp bir tanesine domates atacağım. Şöyle. Tekmeledim. Arkadaşlar e, sondaki adamı tek tekmeleyemiyoruz. Öyle bir şey var oyunda. Arkadaşlar bir de sıkılıyorsanız ben bir durdurayım. Bunları bir yağlayayım hepsini. Size gösteririm sonra. Ben bir keseyim buraları. Evet arkadaşlar geldim. Burada karşıma bir liralık böyle bir çark çıktı. Ben bunu da bir satın alayım. İyi para veriyor. Evet arkadaşlar çarkı satın aldım. Bakalım bu ne kadar çıkacak. Hadi iki bin çıksın bari, iki bin hadi ya. bin lira çıktı. Neyse iyi. Arkadaşlar siz benim yaptığımı yapmayın. Bu yani anneniz ağzınıza sıçar. Benimkine de sıçacak muhtemelen. Arkadaşlar bakın şurada e, gezin üstü araçları falan çıkardım. Bunları satsam mı acaba? Yok satmayacağım, kalsın ya. Para ihtiyacım yok şu anda. Şunu bir tekrar teklif verip yükseltelim parasını. Arkadaşlar e, çok fazla like gelirse mesela şöyle bir yirmi like gelsin. E, şuradan bak size söz veriyorum. Şu kırk liralık teklif var ya. E, beş yüz lira, beş yüz altın, yüz elli bin şey para. Onu alacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Oyunun ismini şöyle size göstereyim. Oyunun ismi Bidmaster. İndirmek isterseniz Play Store'da indirebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.